Doktor küçük kızın öldüğünü yeni açıklamıştı ki bir anda gökten altın bir ışık indi. Küçük kız birden hastane yatağından doğruldu. "Ne kadar gürültü yapıyorsunuz?" dedi. Doktor onu dirilmiş görünce korkudan bayılıp yere yığıldı. Baba ise gözyaşlarıyla kızını kucakladı. Mutluluktan ağladı. Kızının doktorlar tarafından iyileştirildiğini sandı. Ama hiç beklemediği şey kızının uyanır uyanmaz "Ben senin kızın değilim, bir peri kızıyım" demesiydi. Baba bunu ciddiye almadı. Hala hastalıktan kendine gelmediğini düşündü. Karnı guruldamaya başlayınca onu yemeğe götürdü. Ama sonrasında olanlar karşısında ağzı açık kaldı. Baba kız sokakta serserilerle karşılaştı. Xiaoki bir sandalyeye hafifçe tekme attı ama sandalye yere düşerken zemini kırdı. Sanki tonlarca ağırlıktaydı. Serseriler bu sahne karşısında öfkeyle Xiaoki'ye saldırdı. Birisi sandalyeyi alıp vurmaya çalıştı. Ama sandalye kıpırdamadı bile. Diğer serseri ise böbürleniyordu. "Bu ukala velet, onu tek parmağımla ezerim." Xiaoki ona nerede yaşadığını sordu. Serserinin çok uzaklardaki Shenjing'de yaşadığını öğrendiğinde şaka yollu olarak iyiliği tamamlamak istedi ve onu tek bir tekmeyle uzaya fırlattı. Bu korkunç sahneyi gören baba artık kızının olağan biri olmadığını anladı. Meğer Xiaoki cennetten gelen kutsal bir kızmış.